Evet, değerli kaymakamım, değerli Erdem abi, değerli federasyon başkanları, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii federasyon başkanımız çok güzel şiirlerden bahsetti. Ama tabii bunların yazarlarını da söyleyenleri de söylemek gerekiyor. Diyor ki Nihat Asyalı bir şiirinde, kalem kaşı, köşe başı, ustabaşı. Rabbim ona da rahmet etsin inşallah. Tabii birçok değerin Akdeniz'in incisi olan Maraş'tan çıktığını biliyoruz. Sanatı sözü olan şairlerin diyarı Maraş. Yazarların, mütefekkirlerin çıktığı Maraş. Kahramanlıkları kitaplara yazılan Maraş. Sütçü imamların, diğer kahramanların madalyalı şehri Maraş. Tabii ne diyor Necip Fazıl Üstad? Diyor ki, ömrümde övülecek bir tek şeyim var, o da Maraşlı olmak. Ben tüm koç yiğitleri selamlıyorum. Biz de tabii Sultangazi'de değerli kaymakamım, değerli Erdem abi, Malkoçoğlu'nda Abdurrahim Karakoç Kültür Merkezimizi açtık. Elhamdülillah tüm o değerlerimizi Anadolu'da yetiştirdiğimiz yazarlar, mütefekkirler, şairlerin tamamına yakınını Sultangazi'de yaptığımız Selçuklu Osmanlı mimarisine özgü yerlere, merkezlere koyuyoruz. Bundan sonra da koymaya devam edeceğiz inşallah. Değerli hemşerilerim, tabii Maraş'ın sadece sanatı veyahut sanatçısı, yazarı, çizeri değil, mayası da sağlam. Anadolu'da son 1000 yılda kurulan 3. Devlet Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti sadece Cumhuriyet'te değil, binlerce yıllara sari bir kültürün medeniyeti. Biz de 29 Ekim'de 1923'ten 2023'e kadar olan zaman sürecinde 100 yıllık bir cumhuriyete sahibiz. Bunu sadece takvim olarak görmeyeceğiz. Biz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın çizdiği vizyonla 2053-2071 yıllarını da kapsayacak şekilde Türkiye yüzyılıyla inşallah şahlandıracağız ikinci yüzyılımızda. Ben tekrardan Sultangazi'mize geldiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Belediye Başkanımız Sayın Avukat Abdurrahman Dursun Bey'in de çok çok selamları var. Üzerimizde kalmasın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla diyorum.